Bugün bir prenses tanesinin ilk doğum günü. Neyse, şimdi Aslı teyze giyiniyor. Bir dakika. Ah, sen bir gel. Tam bu elbisem için nefis bir gün bence. <laughs> Silüeti netleştirmeyi de seven biriyim. Açsam ne olur? Olmaz. Bir <laughs> kapatalım. Öyleyiz, evet. Bir çanta olarak bunu takmıştım. Yine bence bunu takabilirim. Bugün tam bir Mary Jane günü. E şimdi bağlamadım ama hayal edelim. Ay, ben büyüdüm de doğum günlerine gidiyorum. Neyse. Neyse. Bugünkü kokumuz English Pear and Freesia. Ciddiyet gözlüklerim.